5 yıldır yürütmüş olduğumuz bir adalet mücadelesi var. Hem de özel olarak 5. yılında sürdürmüş olduğumuz bir Suruç için Adalet, Herkes için Adalet kampanyası var. Bu kapsamda Suruç aileleri olarak ve Suruç Adalet mücadelesinin bileşenleri olarak Türkiye ve Kürdistan coğrafyasının birçok yerinde adalet mücadelesi sürdürüyoruz. Ankara'da da günlerdir sürdürmüş olduğumuz bir kampanya var. Bu kampanya kapsamında Suruç ailelerimiz bugün bir adalet kürsüsü oluşturmak ve adalet arayışlarını bir araya getirmek için bu bileşimi bir araya getirdi.
Birçoğunuz büyük fedakarlıkla ve risk alarak takip ettiğiniz ve bildiğiniz gibi Suruç katliamı için 5 yıldır süren bir adalet mücadelesinin içerisinden sizlere bir kez daha sesleniyoruz. Bu topraklar ve bu topraklarda yaşayan halklar tarih boyunca defalarca kez çeşitli kimlikleri, mücadeleleri ve inançları sebebiyle katliamların hedefi oldular. Suruç'a giden ve oradan Kobani'ye geçerek özgürlüğün yeniden yeşerdiği topraklara bir damla umut götürmek isterken katledilen 33 yoldaşımız ve onlarca yaralımız, ailelerimiz, yakınlarımız ve dostlarımız için biz katliamın 5. yıl dönümü yaklaşırken adalet açlığımızı bir kez daha haykırmak için bugün sizlerle burada buluştuk. <clears throat> Biz ilk günden itibaren bu mücadeleyi diğer bütün hak arayışlarıyla, adalet çağrılarıyla, devlet zulmü altında ezilen, devlet destekli zulümlerde katledilen herkesin sesiyle birleştirerek hepimizin sesinin daha gür çıkmasını istedik. Bu sebeple ilk günden itibaren hep Suruç için adalet, herkes için adalet dedik. Kurtuluş yok tek başına, ya hep beraber ya hiçbirimiz dediğimizde bunu inanarak söyledik. Suruç için adalet demekle Hrant'ın elinden alınan yaşam hakkını savunmak, Berk'in ufacık bedeninin düştüğü yerde anmak, Madımak'ı, göçmen çocukları, Kürt işçileri, devlet dersinde öldürülen kim varsa hiçbirisini geride bırakmamak ilk amacımızdı. Bizim haklar için bir kardeşlik kurmak için çıktığımız yolda önümüzde dikilen IŞİD canilerini ve onları karşımıza dikip bir de arkalarından utanmadan birkaç öfkeli çocuk diyenleri çok iyi tanıdığımızı ve güttükleri kinin karşısında canı yanan herkesle bir arada durduğumuzda onlardan daha güçlü olduğumuzu biliyoruz. Mücadelemize, haklılığımıza ve adalet arayışımıza hep inandık. Cesaretimizi kırmak için etmedikleri zulüm kalmadı. Hastane odalarımızdan mahkeme salonlarına kadar taşıdılar zulümlerini. Yılmadık, geri çekilmedik ve vazgeçmedik. Değil 5 sene, 55 senede geçse hiçbir zaman vazgeçmeyeceğimizi, hangi dağ efkarlıysa orada olmaya, perişan edilen her şeye sahip çıkmaya, gönlümüzdeki çocuk gülüşlerini, umutlarını, düşlerini hiçbir zaman yarım bırakmamaya, gücümüzün son damlasına kadar kararlı olduğumuzu bir kez daha deklare etmek için sizleri buraya davet ettik.
Geldiğiniz için hepinize teşekkür ediyoruz. Bir kez daha şunu söyleyerek bitirmek istiyoruz. Hiçbir düş yarım kalmayacak. Ya hep beraber ya hiçbirimiz. Suruç için adalet, herkes için adalet diyoruz.
Buradan hem Suruç'ta hem Ankara Gar Katliamı'nda ve emek, barış, demokrasi diyen bütün dostları bir kez daha anıyorum. Hepsinin anıları önünde saygıyla eğiliyoruz. Suruç için adalet, herkes için adalet söylemi belki bir cümle içinde kullandığında bir bunun ruhunu hissetmeyenler için bir değer kaybına uğramış gibi gelebilir ama biz o adalet mücadelesinin tam içinde, onunla tam beraber hareket ederek Gar katliamı, Amed ya da bunun için arkadaşlarımızın saydığı işçinin, emekçinin, barış diyen, demokrasi diyen, insan hakları diyen kadınların, cinayete uğramış kadınların, zulme uğramış herkes için bir mücadele alanı olarak orada da bütünleştiğimizi aktarmak istiyoruz. Biz Suruç'un 5. yılında, Gar katliamının da 5. yılına yaklaştığımız bu süreçte yine sokakta olacağız. Adalet saraylarında adalet gelmeyeceğini bilsek de oraları zorlamaya devam edeceğiz. Barış diyeceğiz, emek diyeceğiz. 10 Ekim'de nasıl barış bayrağı yere düştüyse o barış bayrağını kaldıracağız. Yine Suruç'ta o gün yere düşmüş oyuncaklarımızı tekrar çocukların gülüşleri için oralara taşımak için mücadeleye devam edeceğiz.
Buralarda gerçekten yaşadığımız duyguları anlatmak zor ama maalesef böyle bir yaşama mahkum edildik, böyle bir katliamlara mahkum edildik yıllardan beri. Asırlardan beri aslında bizler katliamlara mahkum edilmiş ve davalarımızı da sürdürmek zorunda kalmış insanlarız. Ama ne yazık ki Madımak bunun çok daha farklı bir boyutuydu ki ondan sonraki katliamlar da daha farklı bir boyuta evrildi. Yani daha çok medyanın, daha çok iletişim araçlarının olduğu bir dönemde göz göre göre 8 saat televizyonda çekip izleterek çocuklarımızı nasıl katlettiklerini tüm dünyaya ve bize izlettiler. Biz aile olarak çok zor süreçler yaşadık. Ve zaten biz biliyoruz ki bu katliamların katillerini tanıyorduk. Devlet de zaten böyle bir açıklama yaptığında ha biz bu işi yaptık. Yani sözlü bir açıklamaydı. Çünkü Sivas'ta bu yapanların birçoğu ödüllendirildi. Milletvekili oldu, avukat oldu, bakan oldu, her şeyi yapıyor. Yani devlet açıkçası şunu söyledi. Benim en çok korktuğum oydu. Yani biz tamam katliamları siz yapın, biz size sahip çıkacağız ve çıktılar. Yani katliamları yapanlara sahip çıktılar. Şimdi bizim burada yapmamız gereken ne var diye soracak olursanız, bizim yapmamız gereken biz acılarımızı birleştirmek zorundayız. Suruç'tur, Gar'dır, Sivas'tır, Çorum'dur, Maraş'tır, Kobani'dir.
Çünkü acılar, yani bu zulüm belirli bir halka yapılıyor. Alevilere yapılıyor, Kürtlere yapılıyor. Biz acılarımızı birleştirip acılarımızı tek yumruk olarak savunmak zorundayız. Mahkemelerimize mümkün olduğu kadar kalabalık gitmek zorundayız. Yani yalnız olmadığımızı göstermek zorundayız.
Herkes için adalet diyoruz. Geçen gün IŞİD'li Ebu Hanzala lakaplı şahıs şöyle bir şey söyledi. Suruç'u devlet bizimle, IŞİD'le gölgeledi dedi. Ben her yerde şu cümleyi tekrarlıyorum. Suruç bir ya da Ankara Gar katliamı da dahil olmak üzere bir IŞİD katliamı, IŞİD saldırısı değildir. IŞİD'in üzerimize salınmasıdır. Bunu net olarak söylemek gerekiyor. Katliamın gerçekleştirildiği yerde orada biz anma yaparken yanımızda onlarca polis bize teyiplerini ve kameralarını uzatmışlardı. Birkaç metre yakınımızdaydı ve bizim gençlerimiz Suruç'ta katledilirken hiçbiri orada değildi. İşte failin kim olduğunu ve bu katliamın nasıl gerçekleştirildiğini, katliamcılara nasıl yol verildiğini biz buradan daha iyi anlıyoruz.
Pir Sultan Abdal Kültür Derneği olarak. Şimdi biz bu katliamların tamamına baktığımız zaman Suruç katliamı olsun, Sivas katliamı olsun, Maraş katliamı olsun. Şuna özellikle dikkat çekmek istiyorum. Bu katliamların yolunu açan devlet görevlilerine hiçbir işlem yapılmıyor. Şimdi Sivas katliamı sadece o 10-15 bin kişinin toplanmasıyla yapılan bir şey değildi. Burada bir yönlendirme vardı. Otelin önünde askerler var. Bir anda o askerler çekip gidiyor. Çekip gidiyor yani bir anda boşaltıyorlar. Kimin emriyle boşaltıyorlar? Suruç katliamı, Ankara Garı katliamı, yani hepimiz biliyoruz. O süreçte devletin nasıl böyle, nasıl diyeyim, görmezden gelen, yönlendiren bir tavır gösterdiğine hepimiz şahit olduk. Bu dava dosyalarına girdi. Diğer Maraş katliamında da aynı şekilde, Çorum katliamında da aynı şekilde. Yani bütün katliamlarda devlet görevlilerine kesinlikle dokunulmuyor. Hiçbir şekilde mahkeme önüne çıkarılmıyor. Gezi direnişinde de aynı şeylerle karşılaştık. Yani Ethem Sarısülük gözümüzün önünde katledildi, kameralara çekildi, kameraların önünde katledildi. 10 bin lira para cezası verildi. Sonra Yargıtay cezayı bozdu, 15 bin liraya çıkardı cezayı. Türkiye'deki adalet bu. Berkin Elvan davası. Halen ortada bir şey yok. 7 sene geçmiş. Halen ortada bir şey yok.
İsmail'in davası halen aynı şekilde devam ediyor. Yani biz hangi birini anlatalım? Ethem Sarısülük'ün annesi Seyfi Ana'yla konuşurken o bir şey söylemişti o zaman. Dedi ki, ya dedi Onur dedi, yani oğlumun öldürülmesi bir canımı acıtıyor ama yani şu adaletsizlik, şu cezasızlık on canımı acıtıyor dedi.
İnsanlık tarihi aslında mücadeleler tarihi ve bu mücadeleler tarihinde de daima çelişkili ve karşı tarafta bir mücadele olmuştur. Nedir bu mücadele? Ezilenle ezilenler arasındaki mücadele, sömürülenle sömüren arasındaki mücadele, sermaye ile emek arasındaki mücadele ve devlet dediğimiz yapı da egemen ideoloji neyse onun örgütlü sözcüsü ve gücüdür. Dolayısıyla biz hem Sivas'ta, hem Maraş'ta, hem Çorum'da, hem Ankara Gar'da, hem Suruç'ta yitirdiklerimiz ve diğer iş cinayetlerinde yitirdiklerimiz, yitirdiğimiz kadınlarımız, şiddete uğrayan diğer tüm emekçileri düşündüğümüz zaman aslında bu mücadeleyi büyük bir resim içerisinde gördüğümüz zaman da şunu görüyoruz. Emekçiler kendi adaletini tesis edene kadar bu mücadeleler ve yitirdiklerimiz de galiba devam edecek.
Devlet bu saldırıları sürdürürken, bu kanlı olayları biz yaşarken, biz bu acıları yaşarken devlet bu işin sorumlularını yargılamayarak bu meseleyi sürdürüyor. Ve biz bunu biliyoruz. Biz bunları yaşayarak öğrendik. Hepimiz öğrendik. Sivas'ta öğrendik, Suruç'ta öğrendik, Ahmet'te öğrendik, Ankara Gar'da öğrendik. Maalesef bunların gerçek failleri yargı önüne bir türlü çıkarılmadı, çıkarılmıyor. Bunlar devam ederken devlet yargıyı kullanarak başka neler yapıyor? Toplumsal muhalefeti etkisiz hale getirmeye çalışıyor. Toplumsal muhalefeti etkisiz hale getirmek için çeşitli araçlar kullanıyor yargı ve olmayan deliller üretiyor. Bugün gizli tanık diye bir şey var. Önceden delil aranırken, itiraf aranırken 12 Eylül'ün yargısı bile bundan çok daha iyiyken bugün artık delile gerek duymadan gizli tanıklarla, itirafçı, iftiracı beyanlarıyla bugün bir sürü insan maalesef demir parmaklıklar arkasında yerini alıyor.
Biz yaklaşık 30 yıldır gazeteler çıkartıyoruz. 52 tane oldu şimdiye kadar. Ve bütün bu sizlerin verdiği benzer mücadelelere, hak mücadelelerine, demokrasi mücadelelerine benzer mücadelelerde işte şehit düşenleri, hapse düşenleri, başlarına gelen haksızlıkları haber yapmaya çalışan insanlarız biz. Şu anda 6 ajansımız, 3 günlük gazetemiz ve ondan fazla ajansımız var.
Yani bize karşı devletin hıncı biliyorsunuz. Yani haber toplayan sıradan gazeteci arkadaşlar olarak ve gazetelerimizi dağıtan genç ve yaşlı insanlar olarak 52 arkadaşımız şehit düştü. O nedenle yani biz ayrı bir mücadele kolu olarak aslında kendimizi görmüyoruz. Biz sadece sizlerin bu ülkede dediğim gibi devrimci demokrat mücadele veren, hak mücadelesi veren insanların toplumun bir parçası olarak bu şeyler, felaketler başımıza geldiğini düşünüyoruz. Yoksa biz bir ayrı bir mücadele birimi değiliz. Ancak şimdiye kadar nasıl sizleri canımız pahasına hapse düşerek, sürgünle de yaşamak zorunda kalarak sizlerle ilgili haberleri şimdiye kadar toplayıp bunları gazetelerimizde, radyolarımızda, televizyonlarımızda yayınladıysak bundan sonra da yayınlayacağız.
Aslında canlı cansız tüm varlıkların birbirleriyle olan ilişkisini anlatan ekolojinin bize söylediği bir şey varsa doğadaki her şeyin birbiriyle ilişkili olduğudur. Buna en çok da insan toplumunda yaşanan süreçler dahildir. Yani bugün Zilan Deresi'nde yapılan HES'te de, Hasankeyf'in beton altında bırakılmasında da, işte coğrafyanın dört bir yanında, Kirazlı Yayla'da, daha geçen gün Konya Ilgın'da, Efem Çukuru'nda, Kuzey Ormanları'nda, Yeşil Yol'da, coğrafyanın neresinde aslında bir doğa talanı üzerinden yürüyen bir sistem varsa aslında uğradığımız haksızlıkların, adaletsizliklerin tamamı bu şekilde bağlantılı. Oralarda yapılan şeyler sadece oradaki insanları, oradaki halkları değil, bu coğrafyanın, dahası Orta Doğu'nun, dahası dünyanın tüm halklarını ilgilendiriyor.
Tüm canları aşkla selamlıyorum. Değerli canlar, kanlı bir coğrafyada yaşıyoruz. 2 Temmuz ayındayız. 2 Temmuz'da katledilen canlarımızı, Suruç'ta katledilen canlarımızı, Zilan Deresi'nde katledilen canlarımızı bir kez daha saygıyla anıyorum. 2 Temmuz'da Sivas için adalet, herkes için adalet demiştik. Şimdi de Suruç için adalet, herkes için adalet diyoruz. Kobani'ye gitmek için yola çıkan 33 canımız Suruç'ta Selefi gruplar tarafından katledilmiştir. Bu bizim de acımızdır. Biz Aleviler olarak hiçbir zaman Surucu, Suru, Cizre'yi, Nusaybin'i kendi acımızdan ayrı tutmadık. Madımak'tan ayırmadık. Çünkü bu coğrafyada zulme uğrayanların acıları acılarımızdır, acılarımız ortaktır diyoruz. Demokratik Alevi Dernekleri olarak örgütlü olduğumuz her yerde süreci yakından takip edeceğiz. Bu dava bizim de davamızdır. Hep birlikte adalet, hakikat ve yüzleşmek için birlikte hareket etmeliyiz. Acılarımız birdir, anaların gözyaşları birdir, anaların acısı birdir.
Esasında bizler bugün yani burada bir araya geliyoruz. Bizler acılarımızla aynı zamanda bir araya geliyoruz. Aynı zamanda mücadele duygularımızla da bir araya geliyoruz. Çünkü hepimizin bir adalet arayışı var burada. Peki o dönem yani hepimiz tanıyız aslında o arkadaşlarımız yürüttükleri çalışmaya. Yine biliyorsunuz Kobani'de bir destan yazıldı. Ve o Kobani destanı oradaki bütün halkların bir arada yaşama ifadesiydi. Ve buradaki arkadaşlarımızın da bu ülkenin yani geleceğine dönük esasında verdikleri mücadele bir arada yaşamaya dönüktü. Bir arada özgür bir şekilde barış içerisinde yaşamaya dönüktü. Çünkü biliyorsunuz Karadeniz'den de Ege'den de arkadaşlarımız da ifade etti. Akdeniz'den de Kürdistan'dan da katılan arkadaşlarımız vardı. Ve aslında bu ülkenin yani özellikle biz mücadele edenlere dönük biraz da aslında bizi umutsuz bırakmak istediler. Çünkü onlar bizim umudumuzdu. Yani bir arada yaşamanın umuduydu. Onlar eğer bugün o yürüyüşlerini tamamlayabilmiş olsalardı bugün belki bu ülkede birçok şeyin de değişmesine neden olabilecekti.
Suruç katliamını Kobane'deki çetelere, saldırganlara karşı başka bir yaşam inşa edebilmek için yola çıkan gençlerimizi katlettiler. Türkiye'deki devrimciler bu saldırıda halklardan yana taraf olmanın önemini göz önünde bulundurdular ve AKP iktidarı karşısında birleşik gücü örgütleme çalışmaları yoğun olarak sürüyor. Aslında buraya indirgediğimizde de biz yine burada bir birleşik güç oluşturmuş durumdayız. Yani umudumuzu kaybetmeyelim. Bu alandaki çalışmalar da zaten devam ediyor.
Düş yolcularımızın katilleri AKP ve IŞİD'dir. Ve bu katliamı gerçekleştirenlere karşı sokakta olmayı ve adalet mücadelesini büyütmeyi bildik. Ve bundan sonra da bu mücadeleyi büyütmeye ve onların anılarını, düşlerini yaşatmaya devam edeceğiz.
Bu coğrafyada Osmanlı'dan Cumhuriyet'e ve bugüne belki de her günü, günün belki de 365 günün her gününe bir katliamın, kıyımın, Yok edilişin bir tarihiyle karşı karşıyayız. Çünkü bu coğrafyada hani hep bir söz var ya, coğrafya insanın kaderidir diye. Gerçek bir ceberrut ve diktatör devletler ve onların uygulamalarıyla karşı karşıyayız. Bazen azalan, bazen çoğalan ama bir katliamcı siyaset tarzıyla karşı karşıyayız. Kendi dışındaki her şeyi ve herkesi düşman gören bir kıyıcı siyaset tarzıyla ve örgütlenmesiyle karşı karşıyayız. İşte bugün, işte daha dün Zilan'dı, bugün işte 12 Eylül'de askeri faşist cuntaya karşı bedenleriyle barikat olan dörtler bugün işte anıyoruz. Yine yarın işte başka bir katliamı anacağız ve Suruç'u. Bunları çoğaltmak mümkün. Belki de buradan şunu vurgulamak lazım. Çok uzatmaya da gerek yok çünkü aslında her birimizin duygusu, fikri ve gelecek umudu birbirine benziyor. Bu ülkede, bu coğrafyada adalet mücadelesi
Tıpkı Kızıldere'de yenilmediği gibi, tıpkı defalarca kez yıkılmasına rağmen Hakkari'de yenilmeyen Devrimci Gençlik Köprüsü'nün iradesi gibi yıkılmayan bir düşün yol.
vermek, düpedüz faşizme karşı mücadele vermektir.